Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Helal olsun be böyle mücadele eden, gerçekten bu özellikle kamu çerçeve protokolünü bir an önce imzalanması adına yorum yapan, ne bileyim varlığını gösteren bütün emekçilerin yüreğinden öpüyorum. Değerli arkadaşlar, birlik ve beraberlik içerisinde yol yürürsek bakın her şey nasıl gündeme geliyor, gündemde tutuluyor ve de e, emeğin gücü hissediliyor. Öyle diyeyim ben kardeşlerime. Dün e, ciddi bir toplantı olmuş e, Türk İş kanadında ki bugün için aslında TÜHİS'le de bir toplantı planı varmış. E, bu bir duyum tabii ki, gerçekçilik payı ne kadar bilmiyorum ama e, birbirine girmişler yine. Sarı Ağlar'la TÜHİS tarafı. Yani birbirine girmişler derken e, toplantıyı kabul etmemiş bir taraf. Onu söylemeyeceğim. Değerli arkadaşlarım benim. Ne güzel gündemdeyiz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nu ziyaret etti. DİSK Genel Başkanı'nı. Şimdi ben e, bu tür e, yakınlaşmalardan da e, çok mutlu olmuyorum. Neden? Şimdi diyelim ki şu anki hükümeti e, e, elinde olan, öyle demeyelim hadi işte birbirini seven diyelim, idare eden diyelim. E, Türk İş ve Hak İş var. E, yarın muhalefet değişirse o zaman DİSK mi gelecek? Yani hep böyle e, partiyle alakalı e, birbirine yakınlık gösteren işte e, ben daha sana yakınım, bak senin mitinglerine geliyorum, onu bunu yapıyorum. E, yarın siz iktidar olursanız işte bana bir yol ver anlamı taşıyor bunlar. O yüzden sendikayla siyasetin iç içe girmesini asla tasvip etmiyorum. Bunu söyleyeyim kardeşlerime benim. Biz her zaman bağımsız kalacağız. Arkadaşlar konfederasyona üye sendikalar yani onlar da böyle çok artı üzerinde omuzunda yıldız anlamı taşımıyor ki. Her sendika bağımsızdır ya. Her sendika bağımsızdır. Yani biz bağımsız sendikayız diye e, biz bir alt kategoride olmuyoruz. Bunu belirtmek isterim. Şimdi bugün Numan Kurtulmuş Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Türk İş tarafı kendisini ziyarete gitti. Bakın nasıl böyle koşturuyorlar, görüyorsunuz. Niye? Emekçi daha da yumruğunu gösterdi. Ya nasılmış yani, değil mi? Öyle eskiden uyutuyordunuz, uyut, uyutuyordunuz. E şimdi ne oldu? Bizler varız, bizler. Emek var, emeğin gücü var. Sıkıştılar. Numan Kurtulmuş Bey'i ziyaret ettiler. Şimdi Numan Kurtulmuş da önümüzdeki günlerde imzalanır. İmzalanmasını temenni ediyorum gibi şeyler konuştu. Şu anlama geliyor bu. Ortada bir teklif mektup olmayacak herhalde. Yani direkt bunu bağıtlamaya gidecekler. Yani bu şekil gözüküyor şu anki durum. Önümüzdeki günlerde bir bakacağız. Bir masaya oturmuşlar ve imza atıyorlar. Bu da olabilir yani. Değerli emekçi kardeşlerim benim. Bakın. Bunların bir dediği bir dediğini tutmadı. Tükürdüklerini yaladılar. Şimdi de işte oraya buraya koşturuyorlar. Yok işte ayın ikisinde açıklama yapacağız. Dün toplandılar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın yanına gittiler. Sıkışmıştık. Sıkıştılar köşeye yani. Sıkıştırdık. Helal olsun diyorum ben emekçilere. Burada her bir yorum yapan, yani sırf burası için demiyorum. Nerede olursa olsun. Yani bu mücadeleye ciddi anlamda ama bakın. Menfaat anlamında değil. Ciddi anlamda destek veren bütün e, platformların yüreğinden öperim. Bunu da açık açık konuşayım. Ben, biz bazıları gibi dönek karaktersiz değiliz. Onlar istiyorlar ki bütün işi bizim ağzımızın içine baksın. Birileri çıktığı zaman işte işçi ona birazcık yönlendi, yönlendiği zaman ne yapıyorlar bunlar biliyor musunuz? Karalamaya çalışıyorlar. Çamur atmaya çalışıyorlar. Ve aslanlarım, burada mücadele ediyoruz biz de. Öyle değil mi? Hafızanızda iki yüz üç yüz kelime var. Papağan gibi onu tekrarlıyorsunuz. Delikanlı gibi bu hükümeti eleştirip meydana çıkıp miting yapan veyahut da hareket eden gördünüz mü? Ancak bıdı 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 böyle efendi efendi sözle tırnak içerisinde duruş sergiliyorsunuz. E, e aslanım, işçi kesimi birilerini seviyor. Diyelim Şeref Buldum'u seviyor. Gözünüz bunu götürmüyor.
Yok öyle bir şey. Ya birinizin ağzından çıksın lan, hükümet eleştiren bir laf çıksın da. O zaman siz de sarı adaysınız. Kitleyi elimize alalım, bizim ağzımızın içine baksınlar. Oradan ne e, menfaat veyahut da ne mal, ne mal alırız gibi hareket ediyorsunuz. Bari ahlaklı olun biraz. Değerli arkadaşlarım benim. Bakın. Kamu çerçeve protokolü adına gerçekten bir ivme yakalandı şu anda. Bir ivme yakalandı. Yani e, çok uzun sürmeyecek. Öyle gözüküyor, öyle duruyor. Arka planda teklifler de var, görüşmeler de var, her şey var yani. Her şey var ya. Zannediyor musunuz ki bunlar hiç birbiriyle görüşmüyor? İşte belli bir tarihte bir araya gelecekler. O gün karşı karşıya gelip konuşacaklar. İşte böyle bir şey yok ki. Değerli arkadaşlar, emek kazandı. Bak mali olarak demiyorum. O da bunu, onu bunu da demiyorum. Emek nasıl kazandı biliyor musunuz? İşte birlik beraberlik içerisinde hareket ettiğimiz zaman, safları sıklaştırdığımız zaman bakın nasıl köşeye sıkışıyorlar. Bunu belirtmek istiyorum. Yani e, şu an bugün özellikle Türk İş Kanadı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na ziyaret etmesi son bir hamle olarak yani onun da açıklamaları işte önümüzdeki günlerde sulh içerisinde çözülmesini bekliyoruz ifadeleri. Yani siz bugün Sarı Ağaların greve gidecek yüreği olduğunu zannediyor musunuz? Öyle bir şey yok ki zaten arkadaşlar yani. Burada emeğin gücünü hissettiler. O yüzden diyorum ki hangi platformda olursa olsun bu mücadeleye destek veren, yorum yapan, yüreğini ortaya koyan bütün onurlu emekçi kardeşlerimin yüreğinden öperim. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Hükümet değişirse ileride bu defa da yeni sarı ağalar ortaya çıkmasın. Demek istediğimi anlıyorsunuz. Bugün muhalefete en yakın olan sendikalar sizler de biliyorsunuz. Biz ne hükümetin ne muhalefetin sendikasıyız. Biz Huzur Sağlık Sendikasıyız. Emeğin ve emekçinin gücüyüz biz. Değerli arkadaşlar, süreç kısalıyor inşallah. Ee, bir anda pat sözleşme imzalanabilir. Sinyaller onu gösteriyor. Bu grev falan rüzgarlarına da fazla siz takılmayın. Siz fazla takılmayın buna. Yani o bir rüzgardır. Ee, zaten en baştan elini kolunu kaptırmamış olsalardı süreç çok daha farklı işlerdi.
Durumlar bundan ibaret değerli emekçi kardeşlerim benim. Durumlar bundan ibaret. Mücadeleye devam ediyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz. Biraz daha bastırırsak belki bayramdan önce bunu imzalatırız ha. Ne dersiniz? Bayrama K K P müjdesiyle girmek istiyoruz. Yeter artık deyin. Yorumlarınızı yapın. O bizi izleyip de veyahut da başka platformları izleyip de ne bir yorum yapan, ne bir etkileşim kuran, ne derdini izah eden, böyle uzaktan oturup seyredenler var ya, sizlere de yazıklar olsun. Sizler de topa girmiş olsanız belki her şey çok daha farklı bir noktaya gelecek. O yüzden erinmeyin ya. Erinmeyin. Hani beni de kızmış gibi kabul etmeyin. Yazın kardeşim, yazın. Yazın. Biz burada örgütlenme nedir? Emeğin gücü nedir? Onu ortaya çıkarmak istiyoruz. Eğer biz bunu başarırsak yarınlar emeğin gücüyle yürür. Ve bugünleri bir daha yaşamayız. Görüşmek ümidiyle değerli arkadaşlarım.